Ay boş, boş, boş. Aa!
Al, Belçikalı'yı gördük.
Teşekkür ederiz.
5.
5. Kendi seçti.
Yine 5.
Sonunda kendi seçti.
Tamam, son ben söylerim.
5 nerede ayol?
Abi şansımız.
Gelişe bak.
Yo.
Şöyle bir göster topunu.
Aslında benim normalde uğurlu sayım 3. Ama şu zamana kadar hiçbir hayrını görmedim.
3 de gelsin.
Onun için. <laughs> Ay keşke söylemeseydim 3'ü şu an.
Bu 3 numara saçlarını yaptırmak için stüdyoya sabah 6'da geliyor. Bu saate kadar saç yaptırıyor.
En az zaman ben alıyorum.
Tam tersini söylemiş.
Ayhan abi ne diyorsun? 3, 5.
Ben son hakkım var mı benim?
Sonra bir tane var sende de.
Ha tamam, ben onu bekledim.
Yok ama bu son hakkınız bulamazsanız.
Ha bulamazsak son
Aa.
Tabii.
hakkımız. Ha.
Bunu bulmanız gerekiyor ki devam
Ha.
Tamam.
edin.
Tamam. İki tane bulmamız gerekiyor.
O zaman bunu bulalım abi.
Hadi artık bunu bulun ki heyecan olsun.
Yani bunu bulalım abi o zaman.
Bunu bulalım ya.
Ama bunu bulmak gerekiyor ki arabayı kazanmak için devam edin yola.
Bunu sen söyle. Yürürsek son ben söyleyeyim.
Öyle mi yapalım?
Tabii.
3'ü 5'i bir arada gördük.
300 500 300 500.
Afrikalı, Afrikalı. Hocamı da bonjour.
Siz biliyor musunuz içinde olduğunu?
Aslanım. Efendim?
Biliyor musunuz diye sordular, bilmiyoruz dedim.
Ha. Bana sor bakayım.
Biliyor musunuz?
Hı?
Biliyorum.
Hayır canım şey yapıyorum yani.
5 oğlum 5.
Bakıyorum ne.
Uzatma 5 5.
5.
Açıyorum.
Uzatma 5.
5.
Ay.
5 hangisi? 5 burada.
5.
6'yı, ay 3'ü yolluyorum. 3 biraz böyle gideceksin.
Yani
Şu tarafta. 3 gidebilirsin.
kalbimizdesiniz ama 3.
5 numara. Artık bunda varsa yola devam. Araba için ikinci logoyu bulmaya devam. Ama bunda yoksa... Ama mavi masa bu gece şanssızdı değil mi?
Evet.
Ama şans belki bir kere yüzlerine gülecek. İşte açıyoruz. Yüksek. Duyayım.
Ya 8'de ya.
Afrikalı, Afrikalı.
Ali
Mehmet Ali Bey, bitti mi hakkımız? 8. 4'e bakabilir miyiz?
4 gelsin.
İlk andan itibaren içimde hep o vardı.
niye demedim?
İçinde hop dedik Ayhan'ın.
<laughs> İnanmıyorum.
Ah be.
Diğeri de 7'de miydi? Niye demedin abi?
Sen seç, yürürsek 4'ü söyleyeceksin biliyor musun çıksaydı.
Abi niye demedi dedim, ne yapayım?
Hep böyle oluyor. Hep.
Aha.
Bir de 3'e bakabilir miyiz uğurlu rakamıma?
Başka sizden bir 8.
Ben 3 8.
8.
Bantı geri saramayız mı?
8'de bir şey yoktu.
<laughs>
6'da varmış.
Aa.
6'dayım.
Canın sağ olsun.
Canımız sağ olsun.
Ama çok güzel bir yarışma oldu. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık, yüreğinize sağlık. Bir başka turnikede buluşuncaya kadar yapımda ve yayında emeği geçen tüm arkadaşlarım adına Allah'a ısmarladık.
Biz teşekkür ederiz.